Eşler birbirleri yanında aynı odada namaz kılabilirler mi?
Vallahi eğer dövüşmeyeceklerse olur. Ya niye kılmasınlar kardeşim? Bak şimdi şunu söyleyeyim de, kadınla erkek yan yana araya bir insan girecek kadar olsun ki şeytan devreye girmesin yani böyle. Bütün mesele odur. Başka bir şeyden dolayı değil yani. Çünkü namaz şeytanın en fazla vazife yaptığı bir andır. Ona vazifesinde başarılı olmaması için arada bir mesafe olmalı. Kadın önde değil, erkek önde olmalı ki şeytan şeytanlık yapmasın. Erkek hanımına imamlık yapar tabii. Hiçbir sakıncası yok. Yeter, yeter, yeter. Tabii ikisi cemaat olur pekala. Müezzine gerek yok ki. Müezzini bir çıkarım sen. Bak biz de kendimiz namazımızı kılarız. Birisi de arkadan uyar. Müezzin diye bir şey yok yani. Yani öyle bir kadro ihdas etmeye gerek yok.